Topkapı Sarayı, Devlet Dairesi, arkadaşlar ve bahçesi. Giriş kapısı. Muhteşem.
Мне-то понятно, что надо, мне постоянно гайморит.
Arkadaşlar şu kalabalığa bak, gruplar hala yağmur gibi geliyorlar. Arkadaşlar bütün dünya İstanbul'a geliyor. Siz de gelin, siz de görün. Ve Boğaz su yolu. Dünyanın en kalabalık su yolu. İyi günler. Beste vrienden. Als jullie mijn video leuk vinden, wilt u alsjeblieft liken en abonneren. Dank u wel. Gelenlere bak. Boğaz'a seyrediyorum, gözlerim yaşlı arkadaşlar. Mükemmel görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. İyi günler.